Merhaba arkadaşlar. Bugün bu transferimizle ilgili sunumu yapacağım. Dün biraz bekledim transferin kesinleşmesini. Bu Victor Osimhen transferinden bahsediyorum tabii, herkesin gündeminde olduğu üzere. O yüzden gecikmeli olarak bu yayını yapıyorum. Daha doğrusu bu sunumu hazırladım. Bazı detaylara ulaştım sunumu hazırlama öncesinde. Benim sunumun odağında Osimhen değil, onu getiren yani Gardi olacak. Bu menajer Gardi Galatasaray'la yaklaşık iki buçuk üç yıldır çalışıyor ve kendi kazanıyor, Galatasaray'ı da kazandırıyor. Kendi kazanıyor, komisyonları oldukça yüksek. Yani bu piyasanın ilk on menajeri içinde yer alan bir şahıs kendisi. Milliyetini falan tam bilmiyorum ama bayağı bu işi biliyor yani. Ve Galatasaray'la organik ilişkisi vardı. Bu sezon başında bizim yöneticiler kendi başlarına iş yapmaya kalktılar. İşte çuvalladılar kısmen. Geçen sezonda Erden Timur'un öyle birkaç hamlesi olmuştu. O da pek şey olmuyor. Bu Tete, Zaha gibi. Zaha'yı bu Gardi'nin aracılık edip etmediğini bilmiyorum. Ama bildiğim Torreira, Zaniolo, Icardi ve bu son olarak Osimhen. Bunların tamamında e, Gardi'nin e, menajeri, menajerlik payı var. Ödenmiş kendisine veya ödenecek borçlu kulüp. E, şimdi bu oyuncuların ortak özelliği bir, iki tanesi hariç Mertens ve Torreira, e, özellikle e, Icardi ve e, şey Osimhen İtalya Ligi gol kralları biliyorsunuz yani kralların e, takımı gibi. Tabi saraya kim yakışır? Krallar yakışır değil mi? Galatasaray bu. Ama tabii Galatasaray bu kritik oyuncular sebebiyle iki üç yıldır Gardisaray gibi oldu. Kulüp bayağı bir ödeme yaptı o menajere. Ben tahminen konuşuyorum. beş milyon euronun üzerindedir Gardi'nin aldığı paylar ama tabii biz taraftar olarak hakkımızı helal ediyoruz. Niye? Çünkü iki şampiyonluk getirdi bu. Ee, hele bir, bir şampiyonluk Fener'i iki maçta da rezil ederek olduğu için çok değerli bizim için. Bizim açımızdan yani. iki üç sıfır sıfır üç veya sıfır üç üç sıfır gibi. Icardi arabasının plakasını bile öyle yapmış. <laughs> Enteresan bir adam o da. Bizden fanatik. Şimdi bu transferler içinde Torreira profesyonelliğiyle, Icardi de takıma olan aşkıyla tuttu. Zaniolo'nun dibi tuttu. Ne demek bu? Yani Zaniolo geldi, çok güzel Kadir Şinas örnekler verdi deprem zamanı. Kendi işte paketlemede çalıştı o şeyde. Böyle fedakarane görüntüler verdi. Aslında Zaniolo <coughs> belki de en gelecek vadeden en ilginç transferdi. Ama Zaniolo problemli bir oyuncuydu. Roma'dan problemli bir şekilde ayrılmıştı. Taraftarlar evini basmıştı falan böyle işte o zaman Mourinho Şeyin hocası, Zaniolo'nun hocası, Roma'nın başında Mourinho. E, yani kovmaktan beter etmişti adamı. E, ama Zaniolo'ya Galatasaray sahip çıktı. E, Gardi'nin otoparkı gibiydi Galatasaray. Yani bu defolu oyuncuları, defolu yıldızları e, rehabilite edecek bir yerdi. Nereden biliyoruz? İlk defolu örnek Icardi'ydi. Icardi e, P S G'de oynarken Messi P S G'nin ağasıydı. Icardi'yi pek istemiyordu, sevmiyordu. Milli takımda da zaten düşmanlığını yaptı. Sebebini de biliyorsunuz. Şu Maxi Lopez'in eski karısı Wanda Nara ile olan ilişkisinin evliliğe evrilmesi. Daha sonra şimdi o evlilik de bitti sonuçta. Icardi'yi getirdi. Icardi'den ben umutlu değildim. Taraftarın çoğu da umutlu değildi. İkinci Falcao olayı olacak gibi geliyordu bana. Öyle hissediyordum ama Icardi muhteşem tuttu. Adeta bir Metin Oktay oldu. Yabancı orijinli Metin Oktay'a dönüştü Icardi. Bizim için hala çok kıymetli Icardi. Osimhen dünya şeyinde çünkü Icardi Galatasaray taraftarı Galatasaray taraftarı Icardi'yi sevdi. Onun yeri bizde ayrı. Bambaşka bir yeri var oyuncunun. Ee, Osimhen'e gelince Osimhen, yani Kerem Aktürkoğlu'nun gidişi on iki milyon euroya. E, bu Osimhen'in e, on bir milyon euro maliyetinin altı milyon eurosu Galatasaray tarafından karşılanışı, beş milyon eurosunun Napoli kulübü tarafından, aynı bizim Zaha'yı göndermemiz gibi. Zaha'nın da üç buçuk milyon eurosunu Galatasaray veriyor. üç buçuk milyon eurosunu da gittiği e, kulüp, sanırım Fransız kulübü Olympique Lyon ödeyecek. E, o şekilde e, bir transfer. E, Osimhen de e, Gardi'nin park yerine geldi. Şimdi diyeceksiniz ki Gardi'nin park yeri mi Galatasaray? Rehabilitasyon merkezi mi? Evet. Rehabilite olan en olumlu örnek ne? İşte şey e, Icardi. Sonra sorunsuz futbolcuların zirvesi Mertens var Gardi'nin oyuncu e, portföyü içinde, değil mi? Yani Mertens'in de yeri bambaşka. E, onu da e, bu değerlendirme kapsamında düşünmek lazım. E, biz Mertens'i e, ve şeyi e, Icardi'yi ayrı bir yere koyuyoruz. Icardi rehabilite oldu. Mertens zaten takımın rehabilitasyon uzmanı gibi. Bütün oyuncuları rehabilite etti. Oyunda, takımda hedefe bağlı tuttu. Kendisi de çok büyük bir yetenek. Ve Napoli'nin iki yıldızı, iki eski yıldızı. Mertens çok eski. Yani Mertens Osimhen'den fazla gol atmış Napoli'de ama şampiyonluk görememiş. Osimhen'in şansı Napoli'nin otuz yıl sonra E, Osimhen'in e, santrfor olarak oyunuyla şampiyon olması. Osimhen Icardi kadar yüksek verimli bir santrfor değil aslında ama çok yıpratıcı bir santrfor. Icardi oyun içinde zaman zaman kayboluyor. Zaman zaman kendini hatırlatıyor. Orta alana kaçıyor. Oyun kurucu rolüne bürünüyor. Ee, Osimhen öyle değil. Osimhen uzun topa koşuyor. Barış Alper gibi. Ee, hava topuna zıplıyor. Ee, bu şey gibi. E, Fenerbahçe'nin aldığı en, en, En-Nesyri gibi. Yani o kadar yükseğe, hatta ondan daha yükseğe sıçrıyor. E, kafa vuruşu yapıyor Icardi gibi. Yani topu istediği yere yönlendiriyor. Ama buna rağmen e, yıpratıcı bir santrfor olarak tanımlarım ben onu. Icardi ise daha bitirici ve daha zeki bir santrfor. Bu biraz enerji ve gücünü teknik kapasitesi ve hızıyla birleştiriyor. Peki iki aydır antrenmanlara çıkmayan bu e, Osimhen Galatasaray'da şeyi e, ne derler e, e, formunu bulabilecek mi? Formunu tutturabilecek mi? Buna bakacağız. Nereye kadar bakacağız? Fenerbahçe maçına kadar bakacağız. Fenerbahçe maçında sahaya çıkacak bu oyuncu. Şimdi ben Fenerbahçelilerin dün akşam kanallarını izledim. Bir, bir paniğe girmişler. Ya herifler Icardi sakatlandı diye seviniyorduk. Bir de bu çıktı şimdi karşımıza diye konuşuyorlardı. Özellikle Serhat Akın kanalında. O adamı çok samimi buluyorum. Bütün samimiyetiyle Osimhen transferini Galatasaray'ın kıskandığını söyledi. Ee, yani bütün güvencenin e, Mourinho'ya olduğunu söyledi. Tabii e, şimdi Okan Buruk e, Osimhen'e hayır diyebilir miydi? Diyemezdi. Galatasaray Gardi'nin bu teklifine hayır diyebilir miydi? Diyemezdi çünkü öyle bir zamana denk geldi ki Icardi sakatlandı. Bir buçukla iki ay arası yok. Yani altı sekiz hafta asgari, altı hafta azami sekiz hafta. Dolayısıyla Galatasaray Osimhen'e tam böyle gerektiği zamanda getirdi. Gardi bir hediye gibi Galatasaray yönetiminin önüne sundu. Şimdi Galatasaray yönetimi zaten taraftarla biraz arası limoniydi. Bunun birkaç sebebi var biliyorsunuz. Şampiyonlar Ligi transferlerinin yapılmaması, geçen seneki aymazlık gibi. Yani iş işten geçtikten sonra transfer oldu diyeceksiniz ama bu bir piyango yani, transfer değil. Eğrisi doğrusuna denk geliyor. Galatasaray Gardi'ye çok iyilik yaptığı için Gardi de Galatasaray'a iyilik yapıyor. Galatasaray Gardi'nin portföyündeki oyuncuların çürümesini, pazar dışına çıkmasını önleyen bir camia. Yani iyi oyuncular ortaya kendini tekrar gösterebiliyorlar. Ve bu sayede pazarlarını kaybetmiyorlar.
E, şimdi Osimhen Galatasaray'da ne yapar? Nasıl oynarız? Şimdi Galatasaray'ın oyun yapısı Osimhen yüzünden üç beş ikiye dönecek diyor bazı o futbol yazarları veya futbol yorumcuları. Hayır, Galatasaray'ın oyun yapısının bir sene önce üç beş ikiye dönmesi lazımdı zaten. Bunu bir türlü anlatamadık. Yani Galatasaray'ın aldığı bekler bek değil, kanat e, oyuncusuydu. Yani savunmacı veya e, efendime söyleyeyim e, ön alana e, savunma özelliği de olan ön alana atak yapan oyunculardı. Angelinho öyle harcandı. üç beş ikinin sol bekiydi. Okan Buruk'un dört iki üç bir takıntısı yüzünden git yani adamı göndermek zorunda kaldık. Harcadığımız adamlardan biri oldu. Önce taraftarın gözünden, sonra Okan'ın gözünden düştü. Bence üç beş iki oynasaydı çok başarılı olurdu. O üç beş iki oynayan takımlarda başarılıydı. E, Sacha Boey Okan Buruk'un istediği bir e, bekti. Yani dört dört iki, dört üç üç veya dört iki üç bir gibi sistemlerde dörtlünün sağında oynayan. E, ancak e, Okan Buruk onu keşfetmedi. O, o kendini zorla kabul ettirdi. İki sağ bek sakatlandığı için Sacha Boey takıma girdi. Şampiyonlukta katkısı oldu. Yani bir buçuk şampiyonlukta diyelim. Bir tam devre, bir de yarım devre. Ama Okan Buruk onu gönderecekti. O Ömer Abdullahi, hani şu gözüne hava fişek patlayan oyuncu ve Leo Dubois ard arda sakatlanınca onun üzerine alınan iki tane sağ bek. Bakın Okan Buruk'un futboldan ne derece ne kadar anladığını varın buradan hesaplayın. Ben başka da bir şey demiyorum. Rezerv takıma, sonra B takıma yani gönderilmişti. O çocuk orada kendi elleriyle orayı kazıya kazıya, tırmalaya tırmalaya yükseldi. Yükseldi ve Galatasaray'ın sağ bek pozisyonunu kaptı. İlk Antalya maçından sonra bütün taraftarlar eleştiriyordu. Ben çocuğun arkasındaydım. Bakın ne oldu sonra? otuz milyon euro. Oradan Galatasaray bir Şampiyonlar Ligi geliri kadar Bayern Münih'e satıp gelir elde etti. Ama o üç beş ikinin değil dört dört ikinin sağ bekiydi. Sola alınan Derrick Köhn de öyle. üç beş ikinin sol kanat oyuncusuydu. Okan Buruk onu da harcadıktan sonra bu Yakup diye bir oyuncu almış. O Yakup da stoper özellikli, savunmaya yakın bir bek. Hücum özelliği fazla yok. O zaman şöyle bir oyun sistemine mi geçecek onu düşünüyorum ben. Asimetrik bir üç beş iki. Yani sol bekin stopere yakın olduğu, Abdülkerim Bardakçı'nın yerine üçlünün solunda oynadığı, e, sol kanatta e, işte sol önde e, Barış Alper'in durduğu, e, sağ önde e, o bölgede yani e, şeyin önünde, Davinson'un önünde, beşlinin sağından bahsediyorum. Hakim Ziyech'in ya da e, Dries Mertens'in ya da efendime söyleyeyim Yunus Akgün'ün oynayacağı, kanat oyuncularımız azaldı çünkü gönderildi. E, Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu'nun gitmesi hem kendisi hem Galatasaray taraftarı açısından huzur oldu. on iki milyon euro da para gelmiş oradan. Oradan gelen paranın altı milyon eurosu işte şeye transfer ödemesi olarak yapılacak e, maaşı e, Osimhen'e. E, Osimhen'in e, Galatasaray'da nasıl verim göstereceği orta yapanların kabiliyetine bağlı. Adama belli bir yükseklikte orta yaptınız mı? Yani iki buçuk metre ve üzeri ortaları iki buçuk üç metre arasında zaten boyu bir doksana yakın e, şey olarak, uzunluk olarak sıçrayıp iki metreyi rahatlıkla aşıyor. iki buçuk metreye yakın mesafelerden kafa vuruyor. Savunmalar aciz kalıyor hava toplarında. E, Türkiye Ligi zaten hava topu ligi. Yani topu şişirdin mi e, e, öyle uzun boylu, sıçrayıcı bir santraforun gol atmaması mümkün değil. Veya kaleye bulan e, şut çekmemesi, kafa şutu. E bu adam yerden de iyi, driplingleri de iyi. Ama ne kadar hazır geliyor? İki aydır antrenmana çıkmamış. Şimdi bu ilk Fenerbahçe maçından önce bir maç oynatılacak. Bu işte lig maçı. Ve maç eksiğini tamamlayacak. Ama şöyle bir durumda var. Bu hem risk <coughs> hem de avantaj. Milli takımla maç yapmaya gidecek şimdi. Aynı diğer milli oyuncular gibi. Milli maçlarda maç eksiğini giderebilir. Ama beklenmeyen bir sakatlık durumu da ortaya çıkabilir. Tabii şeytan kulağına kurşun diyorum ben burada. Kem gözlülük yapmayayım. Ee, bunları da düşünmek lazım. Şimdi bunu biz pamuklara sarıp tutacağız. Çünkü eğer üç beş iki oynayacaksak e, tek e, iki santrafordan biri e, Osimhen, diğeri Batshuayi olacak. Bu hücumda, hücum alanında stoperlere rahat e, gün yüzü göstermeyecek Galatasaray demek. Yani özellikle Fenerbahçe stoperleri o maçta çok zorlanabilirler. Bu oyuncular yüksek verimli oynar. Batshuayi de önde pres yapıyor. E, Osimhen de e, pres yapıyor. E, Beşlinin arkasına sarkacak oyuncu var mı Fenerbahçe'de derseniz evet, Maximin var. Ama santrforu e, Dzeko yüksek tempoyu kaldıramaz. Galatasaray'ın beşli orta sahasına karşı Fenerbahçe de beşli oynayacak tahmin ediyorum orta sahada. Çünkü onlar da bir çeşit üç beş iki oynuyorlar. Ee, kimse bunun farkında mı bilmiyorum. Mourinho Fenerbahçe'yi üçlü savunmayla oynatıyor. Yani e, Çağlar, Djiku, e, Oosterwolde üç, e, üçlü savunma olarak e, duruyorlar. Pozisyon alıyorlar. Ama Oosterwolde tabii bek pozisyonundan kayıyor. Hatta Fenerbahçe hücumda iki altı ikiye de dönüyor. Yani veya iki beş üçe de dönüyor. Yani bu oyun içinde Galatasaray için de geçerli. Formasyonları değiştirebiliriz. Ama Galatasaray bu sene şişirme futbol oynuyor. Ne demek şişirme? Sürekli ileri top şişiriyor. E şimdi sürekli <laughs> ileri top şişiren bir takıma Ve sürekli hava topuyla gol atılan bir lige Osimhen gibi bir hava santrforunu alırsanız, getirirseniz bu ligin dengesini bozarsınız. Açık söyleyeyim yani. Biraz e, haksız rekabet olur. Icardi ile ikisi yan yana oynarken evet orta alan oyundan düşecekmiş gibi görünür ama e, orta alanı beşleyeceği için Galatasaray e, o zafiyeti de yaşamaz. Zaten Süper Lig'de rakipler Galatasaray'a karşı kapanarak oynayacaktır ki öyle oluyor genelde. Görüyoruz durumu. E, kümelere. Bir tek şu Adana Demirspor maçı hariç. O maç bizim şişirme futbolumuzu güzel gösterdi. Kerem Aktürkoğlu o maçta işte gol attı, asist yaptı, coştu, coşturdu ve gidişini güzel hatırlanacak. Yani o son maçıyla hatırlayacağız biz onu. O kalecinin yaptığı hataları falan hatırlamayacağız. Yani on altı yaşında bir kalecinin yaptıklarını. Olsun, bize iyi bir hatıra olarak e, kalacak Kerem'in varlığıyla gidişi. E, isabetli bir transfer oldu onun açısından, Kerem açısından. Osimhen'e gelince benim için hala bazı soru işaretleri var. Galatasaray yeni oyun düzenine mi geçecek? Yoksa e, Okan Buruk e, Batshuayi'yi yedek tutup tek santrforla oyun düzenini e, devam mı ettirecek? Bilmiyorum. Ama bu Galatasaray'ın kanat bekleri konusunda yaşadığı sıkıntılar Okan Buruk'un dört iki üç bir takıntısından kaynaklanıyordu. İnşallah o iki santrforla oynama şeyini bu futbol yazarları yanlış yorumlayarak da olsa Okan Buruk'un kafasına sokarlar ve Okan Buruk üç beş ikiye veya üç dört üçe döner. Orta alanı tutan, hücumda e, açıksız e, çoğalan, özellikle Barış Alper'in üç beş ikinin sağında oynadığını veya solunda oynadığını düşünüyorum. Mükemmel bir e, performans sergileyecektir. Rakip orta alanı e, ele geçirme konusunda pres gücü var çünkü ve rakip bekleri zorlama konusunda. Tabii burada e, hücumda ve savunmada e, bek ve e, santr, şey, stoper ve santrfor kaymalarının çok dikkatli yapılması lazım. üç beş iki farklı bir taktik. Hücumda iki santrforun e, birbirinin yolunu açacak şekilde pozisyon değiştirmesi gerekiyor e, top bizdeyken. E, savunmada da iki stoperin sırta atılan toplarda e, kademeyi çok dikkatli girmeleri gerekiyor. Şimdi ligin ortasında böyle bir formasyon değişikliği olur mu? Evet, elinde e, Davinson Sanchez gibi bir e, sağ stoperin, işte e, şey gibi bu yeni gelen Jakobs gibi sol stoper, sol bek özellikle bir e, sol stoperin ve e, ne kadar formsuz da olsa Nelson gibi bir e, o merkez stoperin olursa denenebilir. E, bir maç, iki maç kaybetmekle bir şey kaybetmeyiz. Önemli olan e, Fenerbahçe maçına bu takımın hazır ve nazır olarak çıkması. Osimhen'in o maçta e, sağlıklı bir şekilde gelip oynaması. Benim için önemli olan o yani. Ben ona bakarım. E, bir maç için e, santrfor mu alınır? Elbette değil. Bir devre bile oynasa UEFA Avrupa Ligi'nde falan o oyuncu kendini göstermek isteyecektir. E, şimdi benim kafamdaki soru işareti şu. E, Osimhen Icardi gibi Galatasaray'da tutacak mı? Yoksa Zaniolo gibi gittiği her takımda dibi tutan bir oyuncu mu olacak? Yani Zaniolo'nun dibi tuttu ama Icardi çok güzel tuttu bana göre. İnşallah Osimhen de tutar. O da çünkü e, sorunlu olarak ayrıldı Napoli'den. E, Gardi'nin öyle sorunlu oyunculardan oluşan bir portföyü var. Bu tabii e, bir e, bir müddet sonra yükselme, e, yani yükseklik sarhoşluğu olabiliyor. Zirve sarhoşluğu diyorum ben ona. E, Osimhen de onu yaşıyor. Hayatının genç bir döneminde muazzam paralar kazanıyor. Muazzam bir ün sahibi ve kendini olduğu yerden daha büyük görüyor olabilir. Ee, onun e, egosuyla uğraşmak da Okan Buruk gibi e, bir hocanın işi olsa gerek. Gevşek bir hoca olduğu için e, fazla problem yaşayacağını sanmıyorum. Ama oyun yapısını değiştirmek riskli bir hamle. Çoktan yapılması gereken bir hamleydi. Bu sadece Osimhen'in Icardi ile oynatma sevdasından olacak bir şey değil. Zaten Galatasaray'ın bekleri veya e, kanat e, savunmacıları sürekli açık veriyorlardı bu dört iki üç birde. E, dolayısıyla üç beş iki veya dört üç dört üçü denenmesinde fayda olduğu kanaatindeyim. Sezonun ortasında biraz zor olacak. E, o zaten on beş günlük ara var diyeceksiniz milli maç arası ama hepsi milli takımlarda. Okan Buruk artık kurmaylarıyla kafasında oynatacak maçları ve kararlarını ona göre verecek. E, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. E, bu gösterimim, bu sunumum akşama doğru gösterime girecektir zannedersem. Yükleme biraz uzun sürüyor bugünler çünkü yoğunluktan. Herkese iyi günler dilerim.